Kendince harita çiziyor. Yani adamların profesör gelmiştir, Fransa nerede dediğin zaman bu şaka değil, Afrika'da arıyor. Türkiye Cumhuriyeti Avrupa'daki bazı memleketlerin yakın mazinde olduğu gibi açıkça ve hali hazırda da kamufle bir şekilde ırkçı bir memleket değildir. Biz insanlarımızın nereden geldiğine, ne olduğuna pek dikkat etmeyiz ve bilmeyiz de. Bilmek de istemeyiz. Bizim için Türkçe konuşan, Türkiye'yi seven, Türkiye'ye hizmet eden, bulunduğu şehrin halkıyla iyi geçinmesini bilen her insan hemşehridir, herkes vatandaştır. Bu özelliğimizi unutmayın. Türkiye Cumhuriyeti Latin harflerini kabul etti bin dokuz yüz yirmi sekiz. İlk kabul eden biz değiliz. Yani Müslüman memleketlerden Arnavutluk etmişti. Türk devletlerinden de edenler vardı ama en doğru şekilde biz kabul ettik, biz dikkat ettik. Çünkü Türkçe, Türkçe iki buçuk sesli harfle yazılamaz. Vaka şimdiki bazı genç kızlarımızın ve onları takip eden erkek arkadaşlarının Türkçeleri bütün bu seslileri yutarak konuştuğu için eski şekle dönüyoruz. Tabii böyle bir Türkçenin olmayacağını da size beyan edeyim. Türkçe güzel bir lisandır. Dünyanın en güzel lisanı olduğunu iddia etmiyorum. Ona biz zaten karar veremeyiz. Ama Türkçe dünyanın en kolay telaffuz edilen lisanıdır. Dudakla diş arasında telaffuz edildiği için her yabancı dili kusursuz telaffuz edersiniz öğrendiğinizde. Kusursuz telaffuz edersiniz. Sokakta gezineni, profesörünü imtihan etsen, burada